Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Nazi Almanyası iki, e, dördüncü bölüm Part ikideyiz arkadaşlar. Arkadaşlar diğer parttan yaptık diye sorarsanız Fransa'nın içinden geçtik. Ama arkadaşlar tamamını alamadık maalesef. İkinci savaşta tamamını alacağız arkadaşlar. Bu seferki hedefimiz tabii ki de Balkanlar olacak. Balkanlarda ilerlememiz lazım. Aksi takdirde e, çok fazla güçleniyorlar diye düşünüyorumdur. Yani yüz yirmi beş bin, kırk üç bin, kırk altı bin. Bence yani iyi güçlenmeler. Neyse arkadaşlar, zaten Fransa'yı aldığımızda dünyaya büyük bir korkusu aldık. Şu an bizi e, bir Rusya, Amerika bir de Çin savaşı ilan etse zor alır. Yani bayağı bir yükseldik. Yani modda olsaydı böyle olmazdı. Yine de bizi yenebilecek devletler vardı tabii ki. Hemen e, aldığımız topraklarda asimilationlarımızı tamamlayalım arkadaşlar. Fransa'nın artık yeni başkentini merak ediyorum. Yani Paris'i ellerinden aldık, kopardık. Paris Fransa'nın bir şehri değil. Başkentiydi ama artık değil. Onlardan önemli şeyini aldık. Bakalım başkenti neresi olmuş. Acayco diye birisi. E, Acayco nerede? Acayco <laughs> öyle okumuyordur ama. Ha, burası olmuş. Sanırım burası Cagliari veya Sardinya Adası diye biliyorum. Neyse arkadaşlar, Fransa bizi ilgilendirmez. Hemen asimilasyonunu tamamlayalım. Arkadaşlar hedefimiz Macaristan olacaktır. Hemen. Hemen arkadaşlar ordularımızı basarım o topraklarda. Bu arada İtalya Balkan'a girmiş. Bizim açımızdan kötü oldu bu. İtalya kesinlikle ama kesinlikle Nazi hakimiyetine girecek. Ya, Büyük Almanya'yı korumak için gerekli topraklardan birisi. Ve Macaristan'ın sonuçlarını devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar elli bir abone olmuşuz. Ee, teşekkür ederim. Bayağı bir ilerledik. Ama Macaristan'ın topraklarına İnşallah bu tur Budapeşte'e gideriz. Pardon, gireriz. Budapeşte sıfır ordu tutuyorlarmış. Hayır, bu kadar ezik bir hükümet görmedim ben ya. Budapeşte nasıl ee, şey sıfır ordu tutarsın? Çok garip.
Hemen. Ve e, Macaristan sonuna geldik. Macaristan'ın topraklarını alalım. Budapest gibi, ha, Budapeşt gibi önemli toprakları aldık. Asimilasyonlarımızı başlatalım arkadaşlar aldığımız topraklarda. Zaten diğer kalan ordular hiçbir işimize yaramayacak. E, bayağı bir kayıp verdik. Slovenya'yı da e, alacağız. Kendi hakimiyetimize de. Zaten bize koalisyon şey yapmışlardı. E, Fransa ile savaşa gireceğiz diye imzalamıştık. İntikamımızı alacağız. Zaten gerekli topraklardan birisiydi. Bu arada Hırvatistan'ın içinden geçmiş. Oha! Çok ani oldu bu. Çok ani oldu. Bir şey değil mi? Çok ani oldu. Demek ki savaş ilan ettiniz. Sonuçlarına katlanacaksınız. Hemen ordularımızı koyalım. Buradaki ordularımızı güçlendirelim. İtalyan topraklarına da girelim, yok sen oraya gitme. Sen Hırvatları kurtar. Hırvat topraklarını. Hırvatlarla bir şeyimiz yok ama yine de kurtaralım. Orada şey yok mu? Tamam. Bu bizim açımızdan kötü oldu. Hırvatların topraklarını kurtarıyoruz ama savaş sonunda sanırım Hırvatlara geri topraklarını vereceğiz. Ama Hırvatlarla gerçekten ilişkimiz çok fazla yükselecek. Hırvatlar ama yine de elimize geçireceğiz. Ama bizim açımızdan biraz kötü oldu. Hemen onların bize savaş ilan etmesi. Çok ani bir savaş oldu. Bu kadar birlikle yani çok da bir şey yapamayız diye düşünüyorum. Hemen. O bak işte. Çok büyük bir ordu çıkardılar. Ve çok büyük değil aslında. Yani bizim açımızdan büyük değil. Ama yani yine de çıkardılar mı çıkardılar.
Hemen. Oradan çıkarmayı denediler ama hiçbir şey yaramadı. Hiç toprakları, hiç askerleri yok. Gerçekten beceriksiz bir yönetim. Hiç ordu falan koymamışlar. Aa, orada tura geçtim. He, tam bir ilerleme kaydetmediler. İyi bari. Yok sen oraya gitme, oradan hep çıkarma geliyorlar. Getiriyorlar yani. Gerçekten İtalyan topraklarını elimizi kolumuzu sallaya sallaya işgal ediyor. Yapma onu işte ya. Umarım oradan ilerlemezsin. Umarım. Hemen oradaki ordularımızı yönlendirelim. altı bin al. Hemen. Hemen arkadaşlar ilerleyelim. Biraz video uzadı ama. Roma'nın önlerine kadar geldik. Gerçekten bu kadar düşük bir orduyla Roma'nın önlerine kadar geliyoruz. Roma'ya girersek gerçekten mucize gibi bir şey olacak. Hemen ilerleyelim. Roma'yı Paket'e düşürdük de bu oyunda paket diye bir şey var mı bilmiyorum. Hemen. Hemen. Yok ya, bu kadar orduyla Roma'ya gireceğimizi pek sanmıyorum. Girdik. Girdik yani. Oha. Hemen şuradaki. Gerçekten bu kadar orduyla bile İtalyanları yıktık. Yıkamamışız. Hemen bağış imzalayalım. Bayağı bir topraklarını alacağız.
Barışımızı kabul edin. Kabul ettiler, evet. Evet. Evet arkadaşlar, şu an böyle gözü-, gözü-, gözüküyoruz. Ee, ani bir savaş oldu. İtalyanların Roma'ya kadar aldık. Neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.